Merhabalar sevgili izleyiciler, BENGÜTÜRK ekranlarından mutlu günler diliyoruz sizlere. Çok özel bir yayından sizlerle birlikteyiz.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Özel yayınla çok özel bir konukla sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. MHP Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan bizimle birlikte Ankara'dan İstanbul'a geldi. Gelirken de kar getirdi. Değil mi? Hoş geldiniz.
Evet, Ankara'nın soğuğunu biraz İstanbul'a getirmiş olduk. Özel bir yayın çünkü Denktaş'ı anacağız.
Evet.
Türk dünyasının başı sağ olsun. Programa ben izniniz olursa Türk dünyasına başsağlığı vererek başlamak istiyorum.
Evet.
Türk dünyası büyük bir liderini kaybetti. Bilge liderini kaybetti. Hayatını davasına adamış bir Türk milliyetçisini kaybetti. Bütün milletimizin başı sağ olsun.
Hı hı. Siz peki birebir hiç tanışma olanağı buldunuz mu Denktaş'ta, Sayın Denktaş'ta?
Evet, tabii Türk dünyasının yaşayan bilge liderini tanımamak mümkün değil. Ama en son birkaç ay önce biz partimiz adına Dışişleri Meclisimizin Dışişleri Komisyonu'ndayız aynı zamanda. Dışişleri Komisyonu olarak ilk ziyaretimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmıştık ve bu ziyaret esnasında Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Başbakan'la, Meclis Başkanı'yla birçok yetkiliyle görüşmüştük ama
Hı hı. Hı hı. Burada kessem sizi çünkü çok değerli bir konumuz var. 9. Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'e de soralım izninizle, bekletmeyelim onu çok fazla.
elbette kendisi de Türk dünyası için büyük bir lider.
Kesinlikle.
Onu da ifade edeyim.
Kesinlikle lütfen siz de kendisiyle konuşunuz eğer bir sorunuz varsa. Sayın Cumhurbaşkanım, BENGÜTÜRK olarak saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve başımız sağ olsun diyoruz efendim.
Hello.
Duyuyoruz efendim biz sizi Sayın Cumhurbaşkanım, saygılar sunarız ve başımız sağ olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun.
Evet, Sayın Rauf Denktaş'ı siz en son bir sene önce zannediyorum görüştüğünüzü söylemiştiniz değil mi?
Evet, 2-3 gün önce bu iyileşir gibi oldu da gezdirdilerdi. Telefonla görüşme imkanım oldu o zaman.
Hı hı.
Ve geçen sene bu tedaviye geldi. Tedavi dolayısıyla kendisini ziyaret ettim. Ziyarette görüşmek imkanım oldu. En son görüştüğüm zamanlar. Hep ümitliydi. Son günde dahi ümitliydi. Allah rahmet eylesin. Dünyadaki nasibi bu kadarmış.
Hı hı hı.
Bir büyük insandı. Gönül insanıydı. Mücadele insanıydı. Dava insanıydı.
Hı hı.
Bizim dünyamızın, Türk dünyasının yıldızıdır. Ve bizim milletimizin büyük liderlerindendir. Kendisinin hizmetleri unutulmayacaktır. Ve bir Kıbrıs davası geçen 50 sene zarfında bir takip görmüşse, bunda kendisinin çok büyük rolü vardır. Usanmadan, bıkmadan, yılmadan bu davanın davacısı olmuştur. Yürekliliği ve meselelerin üstüne varıştaki cesareti herkesin takdirini celbetmiştir. Kendisi bir devlet adamıdır, bir müzakere adamıdır, bir siyaset adamıdır. Ve gerçekten 1950'lerin başında bir kan çanağı olan Kıbrıs'tan bugünkü Kıbrıs'a gelinmişse, yani bugün Kıbrıs'ta bir devlet varsa, barış varsa, 28 senedir süre gelen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti varsa, bütün bu varsaların içerisinde merhum <laughs> Denktaş'ın çok büyük rolü vardır. Kendisi tabii ki halkından, tabii ki Türkiye'den büyük destek görmüştür. Ve ama bu desteği çok iyi kullanmış ve bir ahenk içerisinde mücadele yürütülmüştür. Bakın 1974'ten beri aşağı yukarı 30 küsür senedir Kıbrıs'ta kan yok. Bunlar sağlanabilmiştir. Bütün bunlarda çok büyük rol alan bu büyük kişiyi tabii ki Kıbrıs halkı olarak, tabii ki Türkiye halkı olarak, tabii ki Türk dünyasının halkları olarak minnet ve şükranı anacağız, her zaman için anacağız.
Hı hı hı. Peki Sayın Cumhurbaşkanım, Kıbrıs'ın geleceği bundan sonra nasıl olabilir dersiniz? Bundan sonrası için Sayın Denktaş'ın yokluğunda bu mesele nasıl çözümlenecektir ve nasıl bir yol alabilecektir dersiniz?
Kıbrıs halkı egemenliğini kazanmıştır.
Hı hı.
Self defense, yani kendi kendisini savunma egemenliğini, hakkını kazanmıştır.
Bugün Kıbrıs'ta olması lazım gelen şey siyasi çözümdür. Siyasi çözüm olsa daha iyi olur. Olmadı. Olmayınca Kıbrıs yok değil ki. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Ve nihayet bu pek çok da beklemez. Dünya işleri bunlar.
Hı hı.
Bir gün bakarsınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir bağımsız devlet olarak dünyaca tanınmıştır. Dünyaca. Bugün sadece Türkiye tarafından tanıyor ama dünyaca tanınmıştır. O noktaya gidiyor zaten mesele. Yani kazanılmış olan haklar kaybolmaz. Bence bütün mesele Kuzey Kıbrıs'taki soydaşlarımızın davalarına ne kadar sahip olduklarına bağlıdır. Eğer ısrarla aynen merhum Denktaş'ın sahip olduğu gibi sahip olmaya devam ederlerse kazanılmış haklardan hiçbir şey kaybolmaz. Kıbrıs'ta güvensizlik olmaz. Kıbrıs'taki soydaşlarımız güven içinde kendi kendilerini idare ederler. Dünya ile olan münasebetleri çok daha düzgün olur ve Türkiye ile olan münasebetleri çok daha düzgün olur. Bu itibarla bütün mesele dönüp dolaşıp geliyor Kıbrıs'taki soydaşlarımıza. Merhum Denktaş Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni emanet ediyor. Kıbrıs halkına emanet ediyor. Yani iyi anlaşılmalıdır.
Sayın Cumhurbaşkanım, MHP Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan konuğumuz. Kendisi de size selamlarını iletmek ister.
Tabii buyursunlar.
Buyurunuz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle saygı ve selamlarımı arz ediyorum efendim. Müsaade ederseniz bir de soru sormak istiyorum. Kıbrıs meselesini Türkiye'nin ve Türk dünyasının meselesi haline nasıl getirebiliriz? Siz sadece Türkiye'de değil, Türk dünyasında da büyük hürmet gören, hakikaten büyük hizmetleri geçmiş bir devlet adamısınız. Ama bugün geldiğimiz noktada maalesef Kıbrıs meselesini tam ne Türkiye'nin tam olarak bir meselesi haline getirebildik, ne de Türk dünyasının meselesi haline getirebildik. Bu konuda bize ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Tabii <clears throat> dünya meselelerinde, dünya sorunlarında konjonktür çok önemli.
Evet.
Yani aslında Kıbrıs meselesini Türkiye'nin bir numaralı meselesi haline getirmek çok kolay. Çok kolay. Veya dünyanın meselesi haline. Dünyanın meselesi haline getirmek de bence kolay. Yalnız bundan ne netice elde edeceğiz? Hangi neticeyi elde etmek için buraya geleceğiz? Ona bağlı. Yoksa eğer dünya konjonktürü, Türkiye konjonktürü Kıbrıs meselesinin öne çıkarılmasını gerektirirse bunda bir zorluğumuz olmaz. Şunu söyleyeyim, Kıbrıs meselesi gerek Türkiye'de gerekse Türk dünyasında ikinci derecede veya üçüncü derecede bir mesele değil. Yalnız bekleyen bir mesele. Bekleyen bir mesele. Ve tabii ki kan vesaire olmadığı için çok rahatsız edici tarafları da yok. Yani rahatlamış bir mesele. Ve barış masasında. Onun içindir ki bir rahatsızlık yaratan tarafı yok. Ama bir söylenen şeyler yapmakta zorluk olmaz Sayın Milletvekili.
Hı hı.
Teşekkür ederim efendim.
Yani bana sorarsanız 50 senedir bunun içerisindeyim.
Sayın Cumhur... Buyurun.
Benim için Kırklareli neyse Mardin olur veyahut Muğla neyse Iğdır olur. Hepsi yani buradaki Kıbrıs meselesi. Kıbrıs neyse Edirne odur veyahut Aydın neyse Kıbrıs odur. Yani Türkiye için Kıbrıs vazgeçilmez bir olaydır. Ve Türkiye'nin kişiliği bakımından vazgeçilmez bir olaydır. Bunu herkes böyle bilmelidir. Ve Türkiye kazanılmış hakları bakımından da ile yakın gelecekteki barış bakımından da, istikrar bakımından da bu haklarından vazgeçmez. Vazgeçmesi yanlış olur.
Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanım, siz de öyle ve Sayın Rauf Denktaş için de bir Türk dünyası gerçekliğinin farkına varmış ve bunu tüm dünyaya göstermeye çabalayan biriydi diyebiliriz, değil mi? Bu anlamda bu davayı...
Hiç kesinlikle, kesinlikle. Çok rahatlıkla diyebilirsiniz.
Hı hı hı. Yani bunun olmadığını düşünenlere inat, böyle bir gerçek vardır, Türk dünyası vardır diyebilen, bunu gösterebilen, eylemleriyle, söylemleriyle gösterebilen nadir liderlerden biri. Bir dava adamı diyoruz. Bu anlamda böyle bir milletin çıkardığı bir lider olması da bizim milletimizin, Türk dünyasının bir şansı aynı zamanda.
Evet, doğrudur.
Peki.
Zaten büyük insanlar sonradan büyük lider olmuyor. Onlar doğuyorlar. Sayın Denktaş da anasından büyük doğmuştur.
Hı hı.
Sonradan kimse büyük yapmamıştır onu. Kendisi büyüktür. Büyük yaşamıştır. Büyük gelmiştir, büyük geçmiştir.
Peki.
Hepinize sevgi ve saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygılar efendim.
Saygılar sunuyoruz aynı zamanda. Başımız sağ olsun. Sayın Oğan, tam Denktaş'ı konuşuyorduk zaten. Sizin onunla birebir görüşmeleriniz oldu mu diye sormuştum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız da bu anlamda bize çok önemli bir katkıda da bulundu, sağ olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii Süleyman Demirel Türk dünyasını iyi bilen, yakından bilen, Türk dünyasının meselelerini yakından bilen ve bağımsızlığın ilk yıllarında o engin devlet tecrübesiyle de Türk dünyasına büyük hizmetleri olmuş bir cumhurbaşkanımızdır. Aynı zamanda Kıbrıs davasına da büyük hizmetleri olmuş bir cumhurbaşkanımızdır. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızı da buradan kendisiyle birebir konuşmak ve dinlemekten de ayrıca mutlu oldum, onu da ifade etmek isterim.
Ve de büyük bir
Bengütürk.com haber veriyoruz. Haberiniz olsun.